Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. İhsan Tatlı Trabzon'dan yazdı. Kamu işçilerinin ve devlet memurlarının promosyonları acil buradan duyuralım diyor. Nedir bu? Güncellenmesi arkadaşlar. Promosyonlar da acil güncellenmelidir. Çünkü eskiden on bin T L maaşla alınan promosyonlar şu an özellikle Ocak ayında da enflasyon farkıyla birlikte maaşlar otuz bin T L bandına çıkacak. Yani maaşlar üç katına çıkarken promosyonlar eski usul kaldı. Promosyonlar da acil güncellenmelidir. Bu videoyu paylaşın, beğenin, daha çok kişiye ulaşsın arkadaşlar. Özellikle sendikacılara. Gençlik ve Spor Bakanlığı ve birçok kamu kurumunda imzalanan promosyonların bitiş tarihi çoğunlukla on üç on bir iki bin yirmi beştir ya da iki bin yirmi beşin sonu arkadaşlar. Sözleşmenin imzalandığı on dört on bir iki bin yirmi iki tarihinden bugüne maaşlar, bütün sosyal haklar yüzde yüzün üstünde arttı. iki bin yirmi dört yılından sonra hem memur maaşları hem de işçi maaşları sözleşmenin imzalandığı tarihten itibaren yüzde üç yüzün üstünde zamlanmış olacağını dikkate alarak revize kaçınılmazdır diyor İhsan Başkan. Yani bankaya para girişi yükseldi, yükselmeye de devam edecektir. Sözleşmeye fesih maddesi koyulmasına rağmen bir çözüm bulunup promosyonun yeniden tazelenmesi gerekmektedir. Saygılarımla diyor. Katılıyoruz. Videonun, e, haberin altına kamu işçilerine bu ay otuz sekiz bin T L para ödemesi yapılacaktır diye video ekledik arkadaşlar. Bunun da videosu kanalda vardır. Bu ay ikramiyelerle birlikte ortalama otuz sekiz bin T L para alacak kamu işçilerinin çoğunluğu, hepsi olmasa bile çoğunluğu diyelim. Durum bu şekilde, gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Promosyonlar için de ara ara video yapmaya devam edeceğiz. Haber yapmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Bize destek olun, videoyu beğenin, daha çok kişiye ulaşsın. Hatta da paylaşabilirseniz daha da güzel olur. Aynı zamanda Instagram'a da gelin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, Instagram'da bizi takip edin arkadaşlar.